LGS Liselere Geçiş Sistemi tercihleri, öğrencilerin ortaokuldan sonra hangi liseye yerleşeceklerini belirleyen kritik bir süreçtir. 2025 LGS tercihleri 14 ila 24 Temmuz 2025 tarihleri arasında yapılacaktır. Yerleştirme sonuçları ise 4 Ağustos 2025 tarihinde ilan edilecektir. LGS tercih süreci adım adım. LGS tercih süreci, merkezi yerleştirme, yerel yerleştirme ve pansiyonlu okullar olmak üzere 3 farklı ekrandan oluşur. Her öğrenci için öncelikli olarak yerel yerleştirme ekranı açılır. 1. Tercih kılavuzunu inceleyin. Millî Eğitim Bakanlığı MEB tarafından yayımlanan 2025 Ortaöğretime Geçiş Tercih ve Yerleştirme Kılavuzu'nu dikkatlice okuyun. Bu kılavuz, tüm tercih kurallarını, kontenjan tablolarını ve takvimi içerir. Kılavuza MEB'in resmi internet sitesinden meb.gov.tr bağlantısı veya ogm.meb.gov.tr bağlantısı ulaşabilirsiniz. 2. Yerel yerleştirme tercihleri tüm öğrenciler için zorunlu. LGS puanınız olsa bile tüm öğrencilerin ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapması zorunludur. Bu ekranda en fazla 5 okul tercih edebilirsiniz. Tercih edeceğiniz ilk 3 okulun ikamet adresinize göre belirlenen kayıt alanınızdan olması şarttır. Okullar e-okul ekranında farklı renklerle belirtilir. Yeşil renk, öğrencinin ikamet adresine göre kayıt alanında bulunan okulları belirtir. Mavi renk, öğrencinin ikamet adresine göre komşu kayıt alanında bulunan okulları belirtir. Kırmızı renk, öğrencinin ikamet ve komşu kayıt alanlarının dışında kalan diğer okulları belirtir. Aynı okul türünden Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi, en fazla 3 okul seçebilirsiniz. 3. Merkezi sınav puanı ile tercihler, LGS'ye giren öğrenciler için, LGS'ye girip puanı hesaplanan öğrenciler, yerel yerleştirme tercihlerini tamamladıktan sonra merkezi yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranına erişebilirler. Bu ekrandan en fazla 10 okul tercih edebilirsiniz. Burada il veya ilçe sınırı olmaksızın Türkiye genelindeki sınavla öğrenci alan fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, proje okulları, nitelikli mesleki ve teknik Anadolu liseleri ve benzeri okulları tercih edebilirsiniz. Tercihlerinizi yaparken kendi yüzdelik diliminize dikkat etmeniz ve geçen yılın taban yüzdelik dilimlerini göz önünde bulundurmanız çok önemlidir. Genellikle kendi yüzdelik diliminizin üstü, eşiti ve altından okulları karma bir şekilde sıralamak mantıklı olacaktır. Dördüncü, pansiyonlu okullar tercihleri. İsteyen tüm öğrenciler, merkezi ve yerel yerleştirme tercihlerinin yanı sıra, pansiyonlu okullar ekranından da en fazla 5 okul tercih edebilirler. Bu tercih hakkı, LGS'ye girip girmemeye bakılmaksızın tüm öğrencilere açıktır.
E-okul üzerinden tercih nasıl yapılır? LGS tercih işlemleri, E-okul Veli Bilgilendirme Sistemi üzerinden online olarak yapılır. 1. Giriş yapın. Tarayıcınızdan e-okul.meb.gov.tr bağlantısı adresine gidin. Veli Bilgilendirme Sistemi bölümüne tıklayın. Öğrencinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve okul numarası ile sisteme giriş yapın. Gerekirse nüfusa kayıtlı olduğu il, doğum tarihi gibi ek bilgiler de istenebilir. 2. Tercih ekranına ulaşın. Giriş yaptıktan sonra sol menüde veya ana ekranda Ortaöğretim Kurumları Tercih İşlemleri gibi bir link göreceksiniz. Bu linke tıklayın. 3. Tercihleri doldurun. Öncelikle Yerel Yerleştirme ekranı açılacaktır. Burada istediğiniz okulları yukarıda belirtilen kurallara göre listenize ekleyin. Yerel yerleştirmeyi tamamladıktan sonra LGS puanınız varsa merkezi yerleştirme ekranına geçerek tercihlerinizi yapın. Pansiyonlu okul tercihi yapmak isterseniz ilgili ekrandan bu tercihleri de tamamlayın. 4. Tercihleri kaydedin ve onaylatın. Tüm tercihlerinizi girdikten sonra kaydet veya gönder gibi bir butona tıklayarak tercih listenizi kaydedin. Çok önemli. Elektronik ortamda onaylanan tercih bilgilerinin iki nüsha çıktısını alın ve mezun olduğunuz ortaokul veli İmam Hatip Ortaokulu Müdürlüğü'ne giderek onaylatın. Tercihlerinizin okul müdürlüğü tarafından onaylanması zorunludur. Onaylanmayan tercihler geçersiz sayılır. LGS tercih robotu nasıl kullanılır? MEB'in ve bazı özel eğitim kurumlarının hazırladığı LGS tercih robotları tercih sürecinde size büyük kolaylık sağlar. Bu robotlar genellikle şu şekilde çalışır. 1. Robota erişim. MEB'in, Mesleğim Hayatım portalı veya çeşitli eğitim sitelerindeki LGS tercih robotlarına erişin. 2. Bilgileri girin. Genellikle LGS puanınızı veya yüzdelik diliminizi girmeniz istenir. Yüzdelik dilim, puandan daha önemli bir göstergedir. İl, ilçe, okul türü, Anadolu, fen, meslek ve benzeri, pansiyonlu olup olmaması gibi filtreleme seçeneklerini belirleyin. 3. Okulları listeleyin ve inceleyin. Robot, girdiğiniz kriterlere göre okulların listesini çıkarır. Bu listede okulların geçen yılki taban yüzdelik dilimleri, kontenjanları, eğitim süresi gibi bilgiler yer alır. Bu verileri kullanarak kendi yüzdelik diliminize uygun okulları belirleyebilir ve bir ön tercih listesi oluşturabilirsiniz. 4. Tercih sıralamasını oluşturun. Robot üzerinden oluşturduğunuz bu listeyi kendi isteklerinizi, okulun konumunu, eğitim kalitesini ve diğer kişisel faktörleri göz önünde bulundurarak nihai tercih listenizi oluşturun. Unutmayın, tercih robotları birer yardımcı araçtır. Nihai kararınızı verirken MEB'in resmi tercih kılavuzunu ve rehber öğretmeninizin tavsiyelerini mutlaka dikkate alın. LGS tercih dönemi, öğrenciler ve veliler için önemli bir süreçtir. Tüm adımları dikkatle takip ederek ve rehberlik hizmetlerinden faydalanarak doğru tercihler yapmanız, gelecekteki eğitim hayatınız için sağlam bir temel oluşturacaktır.